Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Paint The Town Red'in 5. bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Mehmet Melih var.
Arkadaşlar bak bugün size ciddi bir şey anlatacağım. Kim abonelikten çıktı? Vallahi bak ararım askerleri, getiririm şuraya jandarmalar, polis, asker. Getiririm vallahi evinize baskın yaparım. Kim çıktıysa bak 9 aboneydik mis gibi 8 olmuşuz. Bak tokat gelir ha. Abdülhamit'i de çağırırım.
Evet, duydunuz Mehmet Melih.
Abdülhamit tokatı da gelir ha.
Heh, konuş.
Vallahi bak çok üzüldüm şimdi.
Evet, Osmanlı tokat da gelir.
Evet arkadaşlar, geçen bölümde Korsan Koyu'nu geçmiştik. Korsan Koyu gündüz var, Korsan Koyu gece var ama geceye gerek yok. Biz gündüzü geçtik. O yüzden bu bölümde salonu oynayacağız. Salon.
Evet.
Ve başlıyoruz. İnşallah tek seferde geçeriz. Geçen çok uğraşmıştım. Korsan Koyunu bir türlü geçememiştim.
Eren abi şöyle kısa bir şey söylesene, kısa bir şey.
Çok sinirlerim bozmuştu.
Arkadaşlar gülsün diye bir kısa bir şey söyle.
Ne söyleyeyim kısa bir şey?
Söyle bir şey.
Ne işte oğlum, aklıma bir şey.
Merhaba de.
Eren abi bir vurmayın.
Aa.
Merhaba de.
Savaş başladı artık. Hiçbir şey diyemem.
Eren abi keşke savaşı başlatmasaydın, biraz dolansaydın.
Gerek yok.
Zaten. Arkadaşlar yanımızda saçlı Kürşat var.
Aynen Kürşat.
Osmanlı tokat da gelir size.
Kesinlikle zaten değil mi?
Evet.
Size yoksa ulik tekme yaparım.
Bakalım. Tamam Kürşat ya. Sonic.
Abone olmaz.
Allah'ım dedi ya. Evet. Galiba ilk baştan öleceğiz. Ama onu bırak. Lan 2 dakika bir dur ya. Bir şey ayarlıyorken gelmeyin.
Bari eti yesene abi.
Al şunları yiyin. Yürü lan yerine. Teneke. Şuradan çıkıyorken şu
Eren abi üçümüzü ya.
dolmamış ki.
Evet.
Hallelujah,
Evet, efsane şarkı söylüyorsun Mehmet Melih.
Akşam
Oy.
Arkadaşlar birazdan şok darbesi gelecek.
Onu sevmiyorum ben, kullanmayacağım.
Eren abi şu kafa patlatıcı vuruş yapalım mı süper gücümüz olunca?
Tamam dur.
Adamın kolu koptu resmen.
Yapma!
Bakalım bu bölüm merak ediyorum.
Arkadaşlar belki bugün iki video daha çekeriz.
Lan nasıl yemedin sen onu?
Daha sonra Freddy videosu çekeceğiz.
Aynen.
Part 1 bir de part 2.
Arkadaşlar biz FNAF'ı Mehmet Melih'le Five Nights at Freddy's'in bütün oyunlarını Security Breach'te dahil aklınıza hangi oyun gelirse hepsini bitirdik. Ama bilmiyorum, emin değilim. Sizin için o seriye tekrar başlayabiliriz beraber.
Ve Kürşat'la.
Hayır. Kürşat olmayacak.
Evet. Tek bunu biz ikimiz için bitirerek yaptık.
Sen... Evet. Ben kendi başıma bitirdim Five Nights at Freddy's'in bütün oyunlarını. Bazılarında Mehmet Melih de yanımdaydı. Ama bilmiyorum. Belki tekrar başlayabiliriz bu seriye.
Arkadaşlar bu arada Five Nights at Freddy's'te 50 tane gizem var.
İsterseniz. Evet, bir sürü gizemi var oyun. Çok güzel bir oyun. Acayip güzel bir oyun.
30 bilgi 50 gizem.
Herkese tavsiye ederim yani. Çok güzel oyun. Vallahi bakarız.
Arkadaşlar tabii ki Kürşat da bizimle video çekecek.
Tabii ki de hayır. Öyle bir şey yok. Kürşat bizimle hiçbir zaman olmayacak. Çünkü biz bu işe Mehmet Melih'le başladık. Mehmet Melih'le devam edeceğiz.
Ama bir keresinde tüm çocuklarla yapmıştık. Yani Kürşat yok.
O değişiyor. Ben tek de yapıyorum. Sizle de yapıyorum. Kendi başıma da video atıyorum.
Kürşat gel sen bir konuş.
Sizinle de. Öyle işte.
Vurgun hadi vurgun.
Aha, özel gücüm dolmuş, en iyisi. Gel gel sen.
Şeyler de Kürşat.
Hayır. İşte böyle bunları eziyoruz.
Eren abi konuşur Kürşat bir şeyler de.
Böyle bunları.
Mafo Chico Kiki Kiko Ki.
Böyle komik komik şarkılar söylüyor.
Korta Paskos Kürşat.
Popo Kiko Popo Ki.
Şu anda oyuna odaklandım derken abo. Herkes öldü mü lan?
Ama arkadaşlar. Ağır.
Oğlum elleme şunu be.
Arkadaşlar abone gelmezse Osmanlı tokatla Sonic tekme gelir.
Tamam.
Vallahi 50.000 abone yapacağız.
Evet.
Vallahi 30.000 TL'si bana, 20.000 TL'si abi.
İnşallah. Ya yürü git. Bir bok yapıyormuş gibi. Oyunu ben oynuyorum. Konuşan benim. İki laf ediyor Mehmet Melih. Yok ya 50 bin lira kazanırsak 30 bin olmuş, 20 bini benimmiş. Hele bir o şeye gerek de Mehmet Melih.
60 bin olursa, 60.000 TL olursa 30'u bana, 30'u sana.
40'ı bana, 20'si sana.
Hayır.
Evet oğlum.
Aa!
Hayır çünkü aramızda büyük,
Öyle değil de 100 abone gelse 100 trilyon dolar, 50 dolar, 50 trilyon doları bana, 50 trilyon doları abi.
Tamam, hele bir para kazanak da Mehmet Melih.
aramızda çocuklar Eren abi seviyor. Değil mi Eren abi?
Yapmasaydım ben
Resmen katliam yaptım burada. Testere çok iyi. Ananı. Oha. Bir kere daha deneyeceğiz. Ya bu sefer gerçek oynayacağım.
Eren abi biraz dolansana.
Gerek yok.
dolanak ya.
Yok. Şöyle başladım.
Şüppe şüppe şube. Şüppe şüppe şube. Ya. Yangasında bari bu. Anası muni.
Şu anda odaklandım, fazla konuşamıyorum. Ya kimdi o bana şey yapan? Tamam Mehmet Melih yeter. Oha. Çüş.
Arkadaşlar.
Ya yürü git teyze. Yürü lan. Şimdi
Arkadaşlar.
şuradan.
Japonca çevir. Yengesinin baribo. Ama Ama
Şu bölümü bir geçeydik.
Oyuncumuz burada sona ermiştir.
Ya Mehmet Bey trolleme ya, tamam ha.
Ben trollüm.
İyi sen troll ol.
Boyunda da
Ya ne kadar çok kişi var arkadaş. Sonunda yanımdan gitti şunlar da. Hayır, işte o hiç olmadı. İşte o hiç olmadı. Ya çok. Tamam. Durun bir. Şu bölümü. Güzel. Aa. Hadi ya, şu özel güçlü olsun. Ney?
Güzellik hepsini.
Sen. Sen.
Seni çağırıyorum.
Sen. Sen. Sen ölmediysen sen.
Her yaratıcı her.
Çıkıyorum şu an.
Rastgele. Aynen şu an kan içinde olacak abi.
Ya şuna da. Bu ne yapıyor da domalmış. Aa! Allah senin var ya. Sen yaşamayı hak etmiyorsun.
Sen de.
her bir tuvalet. Ben sana demedim.
Zırta ketos.
Zırtak ketto.
Evet, ben sana demedim.
Zırtak ketto olsun.
Ben bu oyundaki adamlar.
Son 15 saniye.
Ya bir bitin artık lütfen.
Kaç kişi var?
10 saniye.
Bu kim? Bu kim lan?
Özel güç kullan.
Ağır abileri geldi. Ağır abileri.
Arkadaşlar an itibariyle sıçtık. Ben bunu hayatta yenemem.
Ağır abiler onlar. Eren abi.
Biliyorum. Ya o işe yaramaz.
Eren abi çabuk kaç. Ağır abileri bizim olduğumuz yere geliyor.
Güzel. Oha. Güzel. Gelsin lan. Kralı gelsin. Ağır abi, mağar abi işlemez. Yalnız boşa gitti bu kadar. Teyze bir yürü git, eline de almış sandalyeyi.
Al bir bak teyze. Al kadını adamı. Al kadını. Al kadını adamı.
Evet, alt kat bitti.
Ağır abiler valla. Bunlar da kendilerini dövüyor. Değil mi Eren abi?
Evet.
Kendilerini.
Çok dalgasın ama.
Evet. Eren abi
Oğlum dur. Bu ne la böyle?
Aa, çıplak adam. Eren abi ölünce biraz dolansak.
Tamam Kürşat, dolanalım. Ne yapacaksın dolanıp?
7 kişi kalmış.
6.
6.
Ölmedi. Aa. Güzel.
4. Son 4 kişi kaldı.
Ve 3 öldür.
Güzel. Arkadaşlar geçen gibi olmasın. Çok üzülürüm. Her yer kan. Hayır! Of, altıma ettim.
Allah geliyorlar Eren abi.
Gelsinler. Hayır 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 Allah'ım. Allah'ım arkadan yedim. Ah! Şükürler olsun.
Eren abi çıkabiliyoruz.
Evet, bir bölümün daha sonuna gerçekten zor da olsa gelebildik arkadaşlar. Gerçekten zordu ama bitirdik. Bir bölümün daha sonuna geldik.
Eren abi şimdi bir yer diyelim mi?
Kendinize sus bir Kürşat dur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.